En düşük emekli maaşını 66 liradan 10 bin liraya, nereden nereye? Asgari ücreti 184 liradan 17 bin liraya.
Eğer AK Parti hükümeti 2008'deki çıkardıkları 5510 sayılı kanun olmasaydı normal artışlarla, yani hükümetin ağzına bakmaya gerek yok, yasal artışlarla en düşük emekli maaşı zaten şu an 25 bin lira olacaktı. Fakat 2008'de çıkarılan ve bize sosyal güvenlik reformu diye yutturulan yasayla emekli maaşlarının taban aylığının enflasyon kadar ve Türkiye'nin büyümesi oranı kadar artması kanunu değiştirdiler. Biz belirleyeceğiz dediler. Önce biliyorsun 5 bin liraydı. Sonra 7500 yaptılar. Sonra da 10 bin yaptılar. Ama kanunu değiştirmeseydi zaten 25 bin liraydı şu anda bu en düşük emekli maaşı.
Geçtiğimiz günlerde emekli maaşlarına şu kadar zam yapacağız diyen muhalefetin nasıl boş konuştuğunu örnekleriyle anlattım. Sözü edilen artışları ülkenin tüm yatırımlarını durdursak, eğitim veya sağlık harcamalarının tamamını buraya aktarsak, kamu görevlilerine maaş vermesek bile karşılayamıyoruz.
Sadece dövizi baskılamak için 1.2 trilyon liralık faiz ödemesi yapıyorsunuz.
AK Parti hükümeti 2002 seçimleriyle geldi. 2002'de en düşük SSK emekli maaşı 66 lira değil, 276 liraydı. Ve o tarihte asgari ücret de 184 liraydı. Yani en düşük emekli maaşı asgari ücretin 1,5 katıydı. Ve çeyrek altında 27 liraydı. Yani o tarihteki en düşük SSK maaşı olan 276 lirayla 10.75 çeyrek altın alınıyordu. Yani 10 çeyrek altın alınıyordu.
En düşük emekli maaşıyla.
Evet.
Sen eğer ki emeklilerin ilgili kanununu değiştirmemiş olsaydın bugün zaten adamlar en az 25 bin lira alacaklardı. 10 bin lira alıyorlar. Yani alması gereken rakamın yarısını bile almayan bir emekli camiası var. Sanki emeklilere o para ulufe olarak dağıtılıyormuş gibi bir hava yaratılıyor. Oysa adam her ay düzenli bir şekilde primini ödemiş. Neredeyse 10 bin gün prim ödemiş, yıllarca çalışmış ve onun da karşılığını vermiş. Hem çalışarak hem de prim ödeyerek vermiş. Dolayısıyla ulufe dağıtmıyorsunuz. İnsanların hakkını gasp etmeyi bırakın kardeşim. 10 bin lira ödemek zorundasınız. Hatta 10 bin liradan çok daha fazlasını ödemek zorundasınız. Ve hatta o eski kanunu da tekrar yerine koymak zorundasınız. Eski kanun ne? Asgari ücretin en az %110'u kadar olmak zorunda en düşük emekli maaşı kanunu. Böyle bir kanun vardı. Bu kanunu sildiniz, attınız. Sosyal güvenlik reformu falan adı altında tırnak içerisinde. Şimdi insanları açlığa mahkum ediyorsunuz. 1.4 trilyon liralık bir yük olacaksa olacak. Bunun bedeli Siz tarafından ödenecek. Çünkü kardeşim bunu yapan sizsiniz. İnsanları bu kadar mağdur duruma düşüren sizsiniz. İnsanları bu kadar sıkıntılı hale getiren sizsiniz. Sadece emekliler mi? Hayır. Asgari ücretinde bugün yoksulluk sınırının üzerine çıkması gerekiyor. Yoksulluk sınırının üzerinde bir asgari ücret olması gerekiyor arkadaşlar. O da 53 bin liranın üstü demek. 17 bin lira veriyorsunuz insanlara ve asgari ücreti ortalama maaş haline getirmişsiniz. O ortalama maaşla insanlar her geçen gün biraz daha fakirleşmeye devam ediyorlar.